Ne destanlar yazılır, hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından hey canım hey. Bir emanet canımız, hey canım rinnanay rinna rinnanay. Vatan uğruna feda, hey canım hey.
İzmir'deki katliam planı kahraman bir polis tarafından engellendi. Fethi Sekin kendi canını hiçe sayıp P K K'lı teröristleri adliye binasına sokmadı ve onlarca hayatı kurtardı. O kahraman polisi hayatını bizler için feda eden şehidimizi
Ancak kahraman polis Fethi Sekin onları fark etti ve içeri girmelerine izin vermedi.
Vakit gelir.
Şehidimle gurur duyuyorum. Bu gurur tüm Türkiye'min gururudur. Ee, benim Fethi'm Türkiye'nin kalbinde yaşıyor. Bu güzel ülkemizde Fethi Sekinler bitmez. Bir Fethi Sekin ölür, bin Fethi Sekin doğar.
Ancak kahraman polis memuru Fethi Sekin onları fark etti. Kendi canını hiçe saydı, onlarca canı kurtardı. Teröristlerle silahının son mermisine kadar çatıştı.
Cesaretle karşı koyan Fethi Sekin kardeşimiz sonu şehadete çıkan bu mücadelesiyle tüm dünyaya tarihi bir mesaj vermiştir.